Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, kartlarımı kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapanlar adına kardım, onlar adına niyetlendim. Sizler de kartlara sorularınızı sorun, isteklerinizde bulunun. Kolektif olarak bir açılım yapalım. Genel olarak bakalım kartlar neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Evet. Bununla birlikte emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Genel kahve falım Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim. Bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Evet, kolektif olarak açılımımıza başlıyorum. Büyük üzüntü yaşamışsın. Hayatında o kadar aksilikler üst üste gelmiş ki çok fazla bunalmışsın. İyileşmek isteyip kendini toparlamak istediğin süreçler var. Bunun için birazcık daha zaman gerekiyor. Kendini artık affetmelisin. Başkalarına duyduğun nefreti bırak. Başkalarına duyduğun kini bırak. Artık onları bırakmak senin için daha iyi. Çünkü düşündükçe hayatını, şu anını, geleceğini karartabilecek potansiyeldeler. Bir şeyleri geliştirmek, oluşturmak tam da sana göre. Üst kalitede, yani iş, kariyer olarak bir onaylanman gerçekleşecek. Sen bir takımda en üst olan kişisin. Dengeli olmaya çalışıyorsun. Olaylara ılımlı, olumlu yaklaşmak tam da sana göre. İşbirliği yapmalısın. Sadakatinin karşılığını alacaksın. Mükemmel zamanı bekleme. Harekete geç hayatın için. Çünkü bekledikçe bir şeyleri yitirdiğini fark edebilirsin. Hayatında mantıklı, dürüst insanlar istiyorsun. Düşüncesiz, meraklı, ne dediği belli olmayan insanlardan bıkmışsın, yılmışsın. Evet, aklındaki soruyla ilgili birçok gecikme olabilir. Ama bunlar senin planında Ortaya koymasın. Düşüncesizce yaklaşımları kenara bırakmalısın. Hayatında gereksiz, gereksiz insanları kenara atma vakti çoktan gelmiş de geçiyor. Yeni kariyer, fırsat, para olarak çabaladığının artık karşılığını alacaksın. Sabırlı olmalısın. Sezgilerine güven. Harekete geçmeden önce neyi istediğini, ne için çabaladığını fark etmelisin. Evet, su dokuzlusu zaten sorunun cevabını ortaya koyuyor bence. Dileklerin gerçekleşiyor. Çok endişelisin. Endişeye yer yok. Hayata karşı sevgini tekrar gözden geçirmelisin. Zor bir durumun sonu. Artık değişeceksin öyle ya da böyle. Hayatında her şeyin yoluna girdiğini göreceksin. Bunu istiyorsun. Birine ya da bir olaya bağımlılıktan kurtuluyorsun, sıyrılıyorsun. Her şeyi tekrar gözden geçirmelisin. Gözle görülmeyen fazlalıkları kenara atmalısın. Çünkü insanlar gerçekten kötü, çıkarcı olabiliyorlar. Bu da seni kötü zamanındaki yanındaki dost görünümlü düşmanları temsil ediyor. Geleneksel bakış açın ve yöntemlerin var. Gerçekten yönetici içgüdün yüksek. Sana birisi destek olacak. Akıl hocası, yardım eden biri. Bu şekilde daha rahat yol alacaksın. Evet, genel olarak kolektif bir açılım yaptım. Şimdi ben bu kartlarla ilişki kolektif olarak sen dileğini isteğini de bulun. İlk önce bir karacağım. Sonra ikiye böleceğim. Desteni seç yapacağız. Karşındaki insan ile seni neler bekliyor ilerleyen zamanlarda. Bunun için bir bakım gerçekleştirelim. Olumlu düşünmeyi, enerjini, pozitif olanını ortaya koymayı unutma. Sana hangi deste daha iyi geliyorsa, enerjisi daha yüksekse onu tercih etmen senin için daha iyi. Bir 3-4 saniye bekleyelim. Evet. İlk önce moru kenara alıyorum. Aklındaki kişi ile seni neler bekliyor? Bakalım hemen.
Şimdi hemen yorumlamaya başlıyorum. Bir anda ayrılmışsınız, karamsarlık olmuş, neler olacağı belli olmamış, belirsizlikler ortaya çıkmış, değişken durumlar, net olmayan durumlar seni yormuş, bitirmiş. Dönüşüm vakti. Bu birliktelik için ruhsal olarak olgunlaşman lazım, büyümen lazım. Hedefini belirle, yönünü seç. Ne istediğine ilk önce karar ver. İstenilen yöne doğru harekete geçeceksin zaten. Kendini fark et, yapabileceklerini fark et. Kalbinin zaten hani gerçekten bu insan bana benim gibi yaklaşıyor mu? Bu soruyu sormalısın. Birden, aniden beklenmedik olaylar olacak. Sana ondan haber gelecek. Bu haber zaten direkt olarak sana gelecek. Kendi içindeki hazineyi fark etmelisin. Maddi manevi zenginliğe kavuşacaksın bu olayda. Dinlenip dua edeceğin bir süreç var. Manevi inancını yüksek tutmalısın. Ruhsal bir arayıştasın. Bir haneyle ilgili mevzuları çözeceksin. Bir düzen meselesi önemli. Bazen sıcak bir yuva kurma isteği, arzusu olabilir. Bağışlayıcı olman lazım. Bu olayda unsur sensin. Hoşgörülü olman lazım. Pişmanlıklarını geride bırakmalısın ki kara bulutlar dağılsın, sıkıntıların çözülsün, bu ikili ilişki feraha, aydınlığa kavuşsun. Güçlenmek, refaha ermek istiyorsan bunları yapmalısın ki eresin. Evet, gelelim diğer desteme. Hemen kenara koyuyorum. Bakalım aklımdaki kişiyle ilgili neler bekliyor. Evet, hayallere dalmışsın. Hayaller kurmuşsun. Sonra korku dolu anlar oluşmuş, tedirgin olmuşsun. Seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Kaderi hani mukadderet etmek, kadere bırakmak, artık kader olduğuna inanmak. Sistem senin dışında ilerlediğini bilmelisin. Beklenmedik tamam kayıplar yaşamışsın, üzülmüşsün. Bu ikili ilişkide gerçekten uyuşmazlıklar, tartışmalar, canını yakan sözler ortaya çıkmış. Aklını demişsin ki kalbimle hareket ediyorum olmuyor. Aklımla hareket ediyorum olmuyor. Yani çıkmaza girmişsin sen. Karanlığın ardından bu ilişki için eril dişi uyumu söz konusu. İkilemlerin artık son bulacak. Çünkü ikilemde kalmışsın. Net kesin bilgiler, kararlar almak istiyorsun.
Bir yanım bağımlı bu kişiye. İstek ve arzularım var onunla ilgili. Bir kutlama gerçekleşecek. Keyif alacağın iyi bir sürece giriyorsun. Kadersel olarak şanslı bir zaman. Dileğinin gerçekleştiğini göreceksin. Arzu ettiğine kavuşacaksın. Bu şansı yakalayacaksın. Son olarak duygusal paylaşımlar, karşılıklı yoğun aşk ve mutluluk, duygularla hareket etme söz konusu. Evet. Bunları da hemen kenara alıyorum. Bakalım enerji kartlarım genel olarak aklındaki soru ile ilgili neler yapman gerektiğini sana söylesin. Şimdi sen zaten aklındaki olayla ilgili yeterince iyi olduğunu bilmelisin. Olaylara titiz yaklaştıkça, olaylara iyimser yaklaştıkça kötü olduğunu düşünüyorsun. Cesur olmalısın. Hayatında bir şeyler için her zaman karşıdan değil de kendinden bekle. Sen ilk adımı at, devamı gelecek. Bunu bil. Enerji kartlarım da seni bu yönde yönlendiriyor zaten. Sen sevdiklerini güvene almak istiyorsun. Merak etme, o güvene girecek. Koruma içgüdünü fazla abartma çünkü kötü bir sürece sebep olabilir. Parçalanıp duygularının kenara atıldığı bir süreç yaşamışsın. Her şeyi kenara atmalısın. İyilik ve güzele tutunmalısın. Evet, koruma içgüdün, kayıplarını tekrar yaşamama isteğin söz konusu. O yüzden dönüşüm gerçekleşecek. Derinden bir şifalanıp enerjinin en iyi şekilde yoğunlaştığı bir sürece gireceksin. Evet arkadaşlar, bugünlük genel tarot açılımım bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Bu kanalım 1000 kişi olduğunda kahve falı ve tarot çekilişi yapacağım. Tarot açılımı çekilişi yapacağım. O yüzden haberiniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız.